Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle P E S iki bin on altı MyClub'da e, video çekeceğiz. E, top açılımı yapacağız. Öncelikle şurada bedava top vardı. Bir defa daha diyordu. Kaleci e, bedava geldi bu. Oyuna giriş yaparak alabilirsiniz diyordu. Ben de hemen aldım. Hadi, hadi ve siyah gelmedi arkadaşlar. Rio Wu diye bir oyuncu geldi. Hoş geldi. Neyse, devam edelim biz. Ve şurada özel temsilcide. Bir defa daha. Bir defa daha açıyoruz. Yüzde yüz. Hepsi siyah. Sadece efsane. Artık sadece beş tane oyuncu gelebilir bunun içerisine arkadaşlar. Roberto Carlos, Oliver Kahn, Ro- Roberto Baggio, ee, sana başka kim geliyordu? Luis Figo, Paulo Enjoy ve Oliver Kahn mı? Evet, Oliver Kahn. Oliver Kahn geliyor. Oliver Kahn geliyor. Hoş geliyor. Oliver Kahn. Ya şunun özelliklerine bakın ya. Oo, Oliver Kahn geldi. Evet, bu arada arkadaşlar İbrahimovic vardı. Önceden çıkarttığım bir oyuncu. İbrahimovic. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda benim e, buradan bir oyuncuya ihtiyacım yok gibi ama devam edelim. Devam edelim. Her oyuncu, hatta o ihtiyacım var. Her oyuncu bir altındır. Şöyle basalım. Rastgele basıyorum arkadaşlar. Ne gelirse. Hadi gel artık. Sarı geldi. Thomas. Her oyuncu bir altındır bizim için arkadaşlar. Zaten az önce de altın top geldi. Birazdan en iyi temsilciyle sözleşme imzalayacağız. Çünkü burada çok az. Ee, yüzde on dört. Defansım çok kötü arkadaşlar. Bir Thiago Silva var. Onu da kiralıktan aldım zaten. Takım ruhumuzu arttırdı. elli dört yaptı. Daha yeni bir takım arkadaşlar benim kurduğum. İnşallah çok iyi işler yaparız. Aa, dur, forvet değil. Orta sahamız var. Stoper var mı? Neyse, orta saha açalım. Kalecimiz zaten Oliver Kahn. Geçilmez.
Üçlü. Üç tane siyah top. Haydi. Hadi gel gel gel. Hadi gel. Hadi evet geldi işte bu. İşte bu siyah top. Kimsin sen? Oyna topla. Rooney, Rooney, Rooney bu. Evet Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Bu ters oynuyor. Şöyle şunun yerine koyalım. Hamit A. Hamit Altın. Aldın da herhalde. Hamit Altın. Öyle bir şeydi. Evet. Defans. Thiago Silva git A. Gidecek ve boş yerimiz yok. Bunu biliyorum arkadaşlar. Hemen boş yer açalım. Evet. MyClub parası kazanıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız görevlerden de. Ah dur. Hayır. Yanlış yere bastım. MyClub mağazası ve evet oyuncu yuvalarını arttır diyoruz. G P ile de evet kırk oyuncu yuvası oldu. Şimdi en iyi temsilciyle defans açacağız arkadaşlar. on bin G P harcanıyor. Evet. Geliyor arkadaşlar. Evet, hadi yavaşla yavaşla gel. Hadi gel. Evet. Evet bir siyah top daha. Haydi. Haydi oyna topla ve oynamadı. Kimsin sen? Şey bu eşli yok. Eşli yok. Naldo. Oo, Naldo. Naldo geldi. Güzel. Naldo geldi. Naldo'yu bilirim arkadaşlar. Şu anda Wolfsburg'da falan oynuyor herhalde. Forvet olarak bilmiyorum ya. Forvet olarak ne geliyor? Ee, kaleciye ihtiyacımız yok. Galiba forvet olarak sağ kanat sol kanat geliyor arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum. Bir dakika ya bakalım biz tam oyuncu listesine. Şuradan. Şöyle. Dereceye göre. Evet forvetten ee, G F falan çıkıyor. S F. Santrafor. Şöyle Robben falan çıksa da keşke. Ya da Ronaldo gibi. Böyle yıldızlar çıksa arkadaşlar. Veya Reus. Marco Reus da olur. Marco Reus o da çok güzel olur. Evet açıyoruz bir top daha. Hadi bir siyah. İnşallah bir siyah. Hadi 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 ama hadi ya. Hızlan hızlan. Gel tamam gel. Gel artık ya gel artık. Nereye gidiyorsun ya? Uçma uçma hemen. Hoş geldin Danilo. Ben bir forvet daha açacağım.
Sonra da e, orta saha açacağım. Ya da stoper. Evet, hemen bastık şöyle. Bastık ve ve bir topla kaçırıyoruz arkadaşlar siyah topu. Haydi Pazzini geldi. Oo, Pazzini. İbrahimovic var orada ama sağ kanat. Sağ kanatta ne oluyor acaba? Daha düzenleyeceğimiz çok şey var. Daha çok çok şey, şey var. Wayne Rooney işte şöyle. Ah! Rooney yerine ekledim. Ya of. Orta sahamız galiba kötüydü bizim. Ya da defans açalım. Bari biz sağ bek falan gibi bir şey gelir. Onlardan yararlanalım. Çünkü sağ bek sol bek çok kötü. Dominguez diye bir oyuncu var. Ya of. İki siyah topun arasını tutturdum ya. Harika ya. Evet. Diak Diakite geldi ve arkadaşlar bitti. Evet, açacağımız toplar bitti arkadaşlar. Herkes diğer videoya kadar kendine iyi baksın. Görüşürüz.